Benden istediğiniz tam olarak nedir?
Basit. Benim için gözünü dört aç yeter.
Gerçekten o bir umut olabilir mi?
Bunu o yapmış olamaz.
Bunu durdurmalısın. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
O benimle. Yoldayız.
Dikkatli ol, fark etmemeliler.
Herkesten önce ona biz ulaşmalıyız. Ve bu sefer işini doğru yapsan iyi edersin.
Çok yakında mutlak güce ulaşacağız.
O sadece basit bir dedektif. Onu bu denli değerli kılan şey de ne?
Bu şehirde garip bir şeyler oluyor. Bunu hissedebiliyorum.
Onlar her yerdeler. Her şeyi izlerler. Dikkatli olmalısın.
Onu bana getir. Ölü ya da diri.
Asilerin o küçük faresi yakında elimizde olur.
O bir kanun adamıydı. Anla artık, o tehlikeli bir suçlu.
Karımı ve oğlumu benden aldınız. Niçin ha? Niçin söyle. Sevdiklerimi benden aldılar. Geçmişim yok artık. Yapabildiğim sadece ölümü beklemek.
Bu şehir benim. Bu şehirde tek güç benim.